Nevşehir'de sokak köpeğinin saldırısına uğrayan iki İtalyan turist yaralandı. Olay merkez ilçeye bağlı Uçhisar beldesinde bulunan Güvercinlik Vadisi'nde meydana geldi. Kapadokya'ya tatile gelen iki İtalyan turist sabah saatlerinde yürüyüşe çıktıkları Güvercinlik Vadisi'nde sokak köpeklerinin saldırısına uğrayarak yaralandı. Köpek saldırısı sonrasında Enrico Raddizzani kolundan, köpekten kaçmaya çalışırken yere düşen Giulia Fortuna ise kulağından yaralandı. Yaşadıkları olay sonrasında hastaneye tedavi olmaya gittiklerini ifade eden İtalyan turist Enrico Raddizzani, sabah saat beş otuz beşte yürüyüşe başladık. Yürürken kocaman bir köpekle karşılaştım. İlk önce kolumdan ısırmaya çalıştı. Başka bir köpeğin de beni ısırmaya geldiğini gördüm. Korkutmak için bağırdım. Kolum kanamaya başladı. Hastaneye gittik. Tetanos ve kuduz aşısı yapıldı. Köpek gelirken Giulia düştü ve kulağından yaralandı. Buradaki vadiler çok güzel ama turistler güvende olmalı. Bir sürü büyük köpeğin size doğru koşmasını aklım almıyor. Birileri bu durumla ilgilenmeli. Bizim durumumuz gerçekten çok daha kötü olabilirdi dedi. İtalyan turist Giulia Fortuna ise köpeklerin geldiğini görünce koşmaya başladım ve zıpladıktan sonra düştüm. Kolumdan yaralandım ama asıl yara kulağımdaydı ve canımı çok yaktı. Hastanede dikiş atıldı. Bence bu durum devam edemez. Bu olay bir çocuğun başına gelseydi sonucu daha kötü olurdu. Bu sorun belediye tarafından daha iyi ele alınması gerekiyor. Kesinlikle çözüme yardımcı olur ifadelerini kullandı.
Sono caduta dopo aver fatto un salto e ho preso un po' di botte sulle braccia, ma la ferita principale è appunto all'orecchio. Eh, mi sono fatta male e mi hanno dato un bel po' di punti in ospedale e questa situazione non può andare avanti, non può continuare così, perché poteva succedere a qualcun altro, a un bambino, poteva andare molto peggio. Quindi deve essere gestita meglio dal comune. Sicuramente serve una soluzione.